Herkese merhaba. Bugün 10 abone özel videosu olacak. Yani 10 aboneye ulaşınca yüzümü gösterecektim ve işte yüzüm böyle. Bu arada dudaklarım ruj sürmüş gibi mor olmuş birazcık. Az önce çikolata yedim, o yüzdendir. Neyse yani böyle Lego videosu olmayacak. Normal bir video yani, normal sıradan bir video olacak. Bir de daha çok farklı bir video gelecek. İki tane böyle farklı bir video gelecek. Birisi doğum günümle alakalı. Diğeri de başka bir oyun oynayacağım. Birazcık spoiler vereyim. Doğum günümde ne olacağını artık siz tahmin edersiniz diye düşünüyorum. Neyse işte bu kadar. Bu da o kadar uzun bir video olmayacak. Neyse işte bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadardı yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sırf 10 abone olduk diye abone olmamazlık yapmayın yani. Bir de son bir 10. abonede eniştemin bir tane arkadaşıymış işten. Ona da teşekkür ediyorum. Neyse. Bu videoda bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.